Risale-i Nur, Kur'an'ın manevi bir tefsiridir. Risale-i Nur deyince kimileri tefsir olduğunu bilmediklerinden farklı manalar yükleyebiliyorlar veya eleştirebiliyorlar. Risale-i Nur, yüzyıllardır yazıla gelen yüzlerce cilt tefsirden bir tanesi. Fakat her tefsirin kendine has hususiyetleri var. Hepsi kendi zamanının hastalıklarına deva olmak için yazılmış, kendi devrine daha ziyade bakmış. Bu asırda da Bediüzzaman Hazretleri bu asrın manevi hastalıklarına reçete olması niyetiyle Risale-i Nur külliyatını telif etmiş. Yani manevi tefsir ne demek? Baktığımızda geçmiş dönemdeki, geçmiş asırlardaki tefsirlere, işte Elif'ten başlamışlar Fatiha'da, Nas suresine kadar ayet ayet, harf harf Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmişler. Her biri işte o ayetin neden nuzul edildiği, nuzul devrinde yaşanan hadiseler, işte tek tek kelimenin gramerine inene kadar tefsirler Kur'an-ı Kerim'i ince ince anlatmışlar. Fakat manevi tefsir, yani başka bir adıyla mana tefsiri, başka bir adıyla hakikat tefsiri olan Risale-i Nur gibi tefsirler Kur'an'ı bu şekilde tefsir etmemiş. Yani Kur'an'daki bütün ayetler Risale-i Nur'da tefsir edilmemiş. Fakat Kur'an-ı Kerim'in dört esası nedir bunlar? Tevhid, nübüvvet, haşir ile adalet ve ubudiyet esasları. Tevhid, Cenab-ı Hakk'ı birlemek ve Cenab-ı Hakk'ı anlatmak demek. Nübüvvet, malumunuz risalet, yani peygamberlik makamı. Haşir ve adalet, yani ölümden sonraki diriliş ve ahiret. Kur'an-ı Kerim'in dörtte biri de bundan bahsediyor. Ve son olarak son dörtte biri de ubudiyetten, yani kulluktan ve yapacağımız ibadetlerden, neden ibadet ettiğimizden bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'in bu dört temel esası baştan sona bütün Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi tek bir surede, hatta Bediüzzaman Hazretleri'nin iddiasıyla tek bir ayette, hatta tek bir kelimesinde dahi bu dört esas vardır diyor Bediüzzaman Hazretleri ve ispat ediyor. Eski devirdeki alimler de, tefsir alimleri de bunu iddia etmişler. Ama Bediüzzaman Hazretleri'nin misallendirdiği gibi misallendirememişler veya kendi misallerinde tam manasıyla bunu izah etmemişler. Bu asrın bir hastalığı olduğu için hususen Kur'an-ı Kerim'e itaatsizlik, Bediüzzaman Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in belagat mucizesiyle de bunu ispat ediyor. Yani Kur'an'ın her bir kelimesinin dahi Kur'an-ı Kerim'in bütününde bahsedilen bu dört hakikatten, dört temel esastan bahsettiğini Bediüzzaman Hazretleri ispat ediyor. İşaretül İcaz'da.
Evet, biraz önce dedik Kur'an-ı Kerim'in dört temel esası var. Risale-i Nur da bu dört temel esası ispat için, izah için yazılmış bir tefsir. Bu dört esastan bahseden bazı ayetleri Risale-i Nur'a almış ve bunları konu konu mana olarak izah etmiş Bediüzzaman Hazretleri. Yani bu dört ana başlık altındaki ayetlerden bir kısmını toplamış ve bunların izahıyla o hakikatleri izah etmiş. Mesela tevhid dedik. Tevhidle alakalı, imani bir mevzuyla alakalı ayet-i kerimeyi Bediüzzaman Hazretleri almış ve belki birkaç ayeti daha almış ve bununla tevhidle alakalı bu asrın hastalığını tedavi etmeye, Allah'a imanda olan hastalıkları tedavi etmeye çalışmış. Bu manada Risale-i Nur manevi bir tefsirdir. Kur'an ve sünnet merkezli bir hareket tarzını ortaya koymuştur Risale-i Nur. Bu arada biraz önce Osmanlıca yoktu. Osmanlıca'ya da geçiş yaptık böylece Hat Kur'an'dan. Kur'an ve sünnet merkezli bir hareket tarzını ortaya koymuştur Risale-i Nur. Ne demek bu? Kur'an ve sünnet. Kur'an nasıl bir metot izlemiş, insanlara hakikatleri nasıl anlatmışsa, Risale-i Nur'a baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de kullanılan misaller gibi misallerle hakikatleri anlatmış ve avamın anlayacağı tarzda meseleleri basitleştirerek anlatmış. Herkes okuduğunda istifade edeceği bir yer bulabiliyor Risale-i Nur'da. Kur'an-ı Kerim'in hususiyetidir. En avam olan, yani en alt mertebedeki halk okuduğunda kendi hissedar olduğu kadarıyla bir şeyler anlar. Fakat havas olan, alim olan insanlar da farklı şeyler anlar. Aynı ayetten herkes kendi hissesine göre farklı şeyler anlayabilir. Risale-i Nur da Kur'an'ın manevi bir tefsiri olması hasebiyle, Kur'an'dan, Kur'an güneşinden süzülmüş bir ışık, bir nur olması hasebiyle bu özelliklerin bir kısmını üzerinde barındırıyor. Yani Risale-i Nur'u gerçekten aynı yeri 100 defa da okusanız her birinde farklı hakikatler inkişaf edebiliyor sizin kalbinizde, aklınızda, ruhunuzda. Ve biraz önce söylediğimiz gibi anlatım metodu olarak da Risale-i Nur misallerle, örneklerle, hikayelerle Kur'an-ı Kerim'in yaptığı gibi insanlara hakikati tabiri caizse bir dürbün gibi yaklaştırmış. Ve sünnet metodunu, sünnette olan metotları kullanmış. Yani ashab-ı kiram, sahabe hazretleri nasıl insanlara dini tebliğ ettiyse, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelere nasıl dini tebliğ ettiyse, yani direkt iman hakikatlerini onlar insanlara anlattı. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam direkt olarak iman hakikatlerini onlara tebliğ etti. Yani aradaki bazı araç ilimleri direkt tay ederek, direkt geçerek Doğrudan hakikate, doğrudan iman hakikatlerine sahabeleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ulaştırdı. Risale-i Nur da bu yolu takip ederek doğrudan iman hakikatlerini insanlara ulaştırmayı hedeflemiş.